Ee, değerli arkadaşlar, laiklik dinsizliktir denir. Niçin? Niçin dinsizliktir? Bu soruyu sorduğunuz zaman size şöyle cevap verilir. Çünkü laik devletler Allah'ın emri olan kısas cezasını, celde emrini, recim uygulamasını, hırsızlık yapınca el kesme cezasını uygulamaz. Yani Allah'ın bu emirleriyle amel etmez. Doğru. Laik devletler Allah'ın bu emirleriyle amel etmez. Peki laik devlet Allah'ın bu emirleriyle amel etmeyince dinsiz mi olur? Evet derler.
Arkadaşlar İzzet Güllü burada bilerek mi yapıyor, bilmeden mi yapıyor bilmiyorum ama yani laik devletler Allah Teala'nın işte hani kısas emriyle, recim emriyle, işte herhangi bir emriyle amel etmediği için dinsizlik denmiyor. Yani burada bilerek mi bunu böyle söylüyor bilmiyorum ama hani şey getirmeye çalışıyor. Yani insanlar da o zaman namaz kılmayan, işte içki içen, yalan söyleyen de o zaman dinsiz mi oluyor diyor. İlerikisinde öyle söylüyor. Müslümanlar demiyor ki amel etmediği için dinsiz oluyor demiyor. İtikad etmiyor. Allah Teala'nın o emrinin, yani adam inanmıyor. Diyor ki Allah diyor devlete karışamaz. Din devlete karışmayacak diyor. Devlet dine karışmayacak diyor. Yani adam itikat etmiyor yani. Din devlete karışamaz bile diyor. Amel etmemekle alakası yok. Hani şunu demiyor. Olması gereken aslında bu ama diyor ben amel etmiyorum demiyor devlet. Aslında olması gereken Allah Teala'nın emri, en doğrusu bu diye ben kabul ediyorum ama amel edemiyorum. Hani Allah affetsin nefsime yenik düşüyorum diye böyle bir itikada gitmiyor. Böyle bir şey olmuş olsa amel etmediği için bir insan Müslümandır. Ama günahkar olur. Ama bu amel etme itikadı böyle değil ki bunun. Bu bunu yanlış görüyor. Doğru kabul etmiyor. İşte şu daha iyi diyor. Bu Allah Teala'nın koyduğu hükümden daha iyisi bu diyor. Ben bunu buldum diyor. Bunun bunu da yapacağım diyor. Yani burada itikadi bir sıkıntı var. Amel, amel noktasında kimse bir şey demiyor. Ameli noktada sıkıntıyı söylemiyor. İtikat noktasında burada sıkıntı var. Din devlete karışmayacak diyor. Devlet din devlete karışmayacak ne demek? Dinden maksat Allah'tır. Allah-u Teala'nın koyduğu hükümlerdir. Allah Teala karışmayacak demek burada. Sıkıntı burada. Yani itikadi sıkıntı var burada. Ameli sıkıntı yok. Ama bunu burada çarpıtıyor. Sanki ameli noktada sıkıntı varmış gibi gösteriyor. Ne diyor bu sefer? Diyor bak o zaman Müslümanlar da diyor bazı amelleri yapmıyor diyor. O zaman onlar da mı diyor dinden çıkmış oluyor diyor. Bak nasıl çarpıtıyor. Milletin kafasını karıştırıyor. Sonra ben sapık deyince millet kızıyor. <laughs> Yani sıkıntı büyük. Zaten videonun ilerisinde kendi söylüyor. Diyor ki mesela diyor bir insan diyor namaz kılmadı diye, hani oruç tutmadı diye kafir olmaz. O hükmü inkar ederse kafir olur diyor. Doğru. Bir insan namaz kılmasının farz olduğuna inanır ama tembelliğimden dolayı ben kılamıyorum Allah'ım Celle Celaluhu, sen beni affet, bana da nasip et inşallah, bana da bu nefsimi yenmek nasip et, bana da kılmak nasip et diye dualarda bulunur. Yaptığının yanlış olduğunu kabul eder, kılması gerektiğine inanırsa bu insan Müslümandır ama çok büyük günah işliyordur. Ama dinden çıkmaz. Dinden kim çıkar? Namazı kıldığı halde bir insan kılmasan da olur diyorsa bu insan kıldığı halde kafir olur. Ama öbürü kılmasa da Müslümandır ama günahkardır.
Yani laiklik konusunda da şey demiyor yani, amel noktasında değil, bunu bilerek mi yapıyor bu adam ya, nasıl bir insan bu? Ya bu adam psikoloji konusunda faydalı da bu nasıl bir kafa yapısı var, nasıl sorguluyorum diyor da şeytanla bu tek kale maç mı yapıyor şeytan bunun kafasında, ne yapıyor? Çok yanlış bilgilere gidiyor ya. Amel etmekle ne alakası var? Bu itikadi bir sorun. Amelle ilgili bir sorun değil ki, itikadi bir sorun bu. İnançla ilgili bir sorun. Sen bunu gidiyorsun amele döküyorsun ortaya. İnanmak farklı bir şey, amel etmek farklı bir şey. Sen bunu amele, resmen amel, amel olarak gösteriyorsun millete. Bu inançla ilgili bir sorun. Laiklik ne demek? Din devlete karışmıyor. Yani adam kabul etmiyor. İnanç olarak kabul etmiyor Allah Teala'nın hükümlerini. Bırak ameli, İnanç olarak kabul etmiyor ki amel etsin adam. Amel edebilmek için ilk başta inanç olarak kabul etmek lazım. Doğru olduğuna inanmak lazım. Ki amel edesin. Adam başta bunun doğru olduğuna inanmıyor. İnansa zaten en doğrusu bu der. Bunu yaparsak zaten dünyamız huzur bulur der. Onunla zaten hükmeder. İnanmadığı için zaten amel etmiyor. Şimdi bir hırsız, hırsızlık yaptığı vakitte elinin kesileceğini bilse bu insan hırsızlık yapar mı? Vazgeçer eğer, çünkü bu dal değil ki yerinden bir daha uzasın. Kesildiği vakitte bir daha geri dönüş yok der. Ne yapar? Vazgeçer. O hüküm onu o suçtan caydırır. Maksat burada zaten el kesmek değil. Allah Teala kullarını en iyi o bildiği için biliyor kulunun hangi suçu, hangi yani cezayı alacağı zaman o suçu işlemekten cayacağını bildiği için öyle bir ceza koymuş. Bak Allah Teala'nın koyduğu hükümle hükmedilmiş olsa hırsızlık bir anda bitmiş olacak bütün ülkede. Gördün mü? Bir insan zaten inancı bu noktada doğru olmuş olsa der ki o zaman ben madem burada ülkemin iyiliğini istiyorum, halkımın iyiliğini istiyorum, Allah, o zaman Allah Teala'nın koyduğu hükümle hükmetmem lazım diyecek. Çünkü en doğruyu beni yaratan Rabbim bilir. Beni en iyi o bilir. Hangi cezadan cayacağımı o bilir. O yüzden böyle bir hüküm koymuş demesi lazım. Onunla hükmetmesi lazım. Ama burada zaten sorun amelde demiyorum size. Sorun, sorun itikatta, adam bunu kabul etmiyor zaten. Laiklik ne demek? Din devlete karışmayacak demek. Devlet de dine karışmayacak. Ama devlet dinin her şeyine karıştı bu zamana kadar. Bizim ülkede gavurluğu bile tam uygulamıyorlar yani. Din devlete karış, devlet dine karışmayacak diyor. Devlet dinin her şeyine karıştı. Bu zamana çalıştı başörtüsüne her şeyine kadar karıştılar. Son zamanlarda böyle böyle bir kolaylıklar olmaya başladı. Yoksa önceden herkes biliyor zaten ne gavurluklar yapıldığını. Neyse arkadaşlar, ben bu konuda hani anlayan anlıyor zaten de bu hoca nasıl bir kafa yapısı var ben hala çözebilmiş değilim. Yani psikoloji konusunda <laughs> nasıl bir yani faydalı bir insan ama burada ne bilmiyorum hani iki farklı bir yapısı nasıl bir insan ben çözemedim bunu daha ya. İmam Gazali Hazretleri var rahmetullahi teala aleyh. Diyor ki bir insan laikliği benimsemiş haldeyken Kabe'yi tavaf ederken ölse diyor dinsiz olarak ölür diyor. Yani o haldeyken Kabe'de bile ölse dinsiz olarak ölmüş olur diyor. Yani bütün alimler böyle söylüyor. Bu ama farklı bir şey anlatıyor.